Herkese merhabalar. Ortam Futbol'dan Konyaspor Galatasaray mücadelesinin değerlendirmesinden herkese merhabalar ilk öncelikle. Bugün Konyaspor Galatasaray maçının değerlendirmesini yapacağız, yorumlamasını. Ben İbrahim, biliyorsunuz ki ben o hayatlardan zaten tanıyorsunuz. Şimdi onlar geç amına koyayım şimdi be. Bugün Galatasaray farklı kazandı maçı. Tebrik ediyoruz iki takımda. İki takım da mücadele etti tabii yani bedavadan. Konya almadı Galatasaray. Konya'da mücadele etti. Ama kazanan bir taraf oldu. O da Galatasaray. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Evet, şimdilik izleyicilerimizin bazı yorumları var. 10 tane falan 20 tane onları inceleyeceğiz. Evet. Ama ilk önce yeniden Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İyi bir galibiyete imza attılar. Zorlu bir deplasmandı. Ligin en zorlu deplasmanlarından birisi diyebiliriz yani. Ne olsa Konyaspor yani 42 binlik seyircisi var. İç yenilmem yani bir yani ev sahibi canavarı olan bir takım. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Evet, izleyicilerimizin ilk soru yanıma. Prandelli ile Hamza Hamzaoğlu'nun arasındaki fark nedir? Güzel bir soru sormuş izleyicimiz. Bunun nedeni de Prandelli'nin tek istediği şey gol yemeyeyim, bana bu olsun. İtalyanlara dediği şey bu İtalyan zaten İtalyan savunması adı üstünde İtalyan savunması diye bir şey çıkmış. Ha, İtalyan savunması diye bir şey çıkmış. İtalyan savunması diye bir şey çıktığına göre bu nedir? Bir takım yani gol yememek istiyordur. Yani daha defansif oynayan bir isim. Oynadığı maçlarda biliyorsunuzdur Galatasaray'ın bütün maçlarda bir gol attıysa da hep geriye çekildi. Ama iyi bulmadı belasını yani Galatasaray. Prandelli yani ölüsü bile yani Galatasaray'ın <laughs> liderliğe gelen bir takım oldu. Ama bilmiyorum yani. Evet. Ya Prandelli'nin yaptığı tek şey Mancini neyse Mancini biraz oynatıyor takım ama Prandelli yani gol yemeyeyim yeter ki bana o diyor adam. Böyle futbol oynanmaz kardeşim. Böyle futbol oynanmaz abi ya. Böyle futbol oynanmaz abicim. Olmaz yani. Yani şimdi Abdurrahim Albayrak biliyorsunuz Abdurrahim Albayrak Galatasaray'ın başkan yardımcısı. Adam kendisinin Galatasaray başkan yardımcılığı için elinden geleni yapan adam. O taraftar gidiyor maçı izlemeye. Dortmund maçını uyduruyorum. Arsenal maçını geç. Arsenal maçından Hamza Hoca var şimdi. Başka Anderlecht maçını gidiyor, o taraftar izlemeye gidiyor. Niye yenmek istiyor ama Dortmund maçında ne oldu? 4-0 yenildin ya. Yapma yani, böyle olmaz. Böyle olmaz yani, 4-0 yeniliyorsun adamlara. İlk yarıdan 3 gol yendir mi ya? O da Arsenal maçı neyse önemsiz maç. Bana ne o maçtan diyebilirsin. Ama Dortmund maçı yani olmaz yani iki tane.
Abi Dortmund maçını izledim Dortmund'un sahasında da. Dortmund'da hiçbir şey yoktu. Geldi bir ara paslar Reus attı. Reus vurdu, gol oldu. Ama Galatasaray hiçbir şey oynamadı o maçta ya. Ya bir tane Sneijder rövaşata çıktı. Başka bir pozisyon yok abi, böyle bir şey olamaz ya. Dortmund gol atmadan önce bir tane pozisyon yoktu abi. Böyle bir şey olamaz yani. Yani çok yanlış seçim yaptılar Prandelli'yi almakla. Mancini yani kalsaydı daha iyi performans sergilerdi yani. Kötü oynayınca da giderdi zaten yönetim. Çok iyi bir yönetim oldu Galatasaray'ın. Ben ne kadar Galatasaraylı olsam da her takımı severim. Severim. Ama Prandelli böyle takım oynatılmaz. Yani Prandelli'yi severdik yani. Seviyoruz da Prandelli'yi, tamam. İyi bir hoca. Ama böyle futbol oynatılmaz. Galatasaray'a yakışmayan bir futbol oynattı. Galatasaray'a yakışmayan bir futbol oynattı bana göre. Trabzon'dan 3 yedin abi kendisinden o taraftar gidiyor, maçı yenmek için gidiyorlar. İlk 20 dakika iyi oynuyorsun. Ama Galatasaray ilk 20'lerin takımı değil ki. Hadi ilk 15 dakika. Galatasaray ilk 15'lik takım mı? Allah Allah. İlk 15 dakika oynadın, ne oldu? Özer Hurmacı bilmem ne, Yusuf Erdoğan gel, çok iyi oynadılar onlar da. Onları tebrik ediyorum. Bunlar da iyi oyuncular. Ama Beşiktaş geldi. Havaları gitti yani. Beşiktaş iyi bir takım. Ama yani bilemiyorum. Böyle futbol oynatılmaz yani. Ama Hamza Hoca geldikten sonra Galatasaray ayağında çok iyi top tutuyor. Bugün izledik. Akhisar'ı izledik. Eskişehir'i izledik. Arsenal'ı izledik. Yani çok iyi oynadı. Mesela bugün ilk yarıda 155 pas mı, 150 pas mı, 145, 140'larda bir şey yaptı. İlk yarıda. Bunu Prandelli döneminde maçın tamamında 200 pas yapıyordu Galatasaray. Hesapla ikinci yarıdan da bir 250 oluyor. Gitgide daha ne kadar ilerleyecek bakalım. Gitgide daha ne kadar ilerleyecek? O 300'e 400'e kadar ilerler. Yani çok iyi bir takım yönetmedi yani Prandelli bana kalırsa. 5 dakikamız da gitti. Toplam süremiz 14.58 saniye. Bu part birimiz bu arada. Her neyse. Evet. Ne diyor? Mancini ile Prandelli arasında nasıl bir fark var? Çok zor bir soru. <laughs> İkisi de İtalyan ne de olsa. Ama Mancini daha çok takımı nasıl desem ruh gibi oynatan bir adam yani. Ruh gibi, robot gibi adam oynattı yani. Ruh gibi adam. Yani Prandelli'nin ayakta durur, takımı şey yapardı ama yönetemezdi ama Mancini o da yok yani. Mancini çok şeydi yani, çok sakin adamdı. Ama yine de ev sahibi kariyeri çok iyiydi. Onun da yani ev sahibi kariyeri çok iyi bir ev sahibi şart. Chelsea bile yenememişlerdi. Geldi o seriyi kim bozdu? Kayseri Spor bozdu işte. Futbol bu. O kadar pozisyon yaptın o maçta bir tane gol bulamadı. Top işte. Bana göre ikisinin arasındaki farkı Mancini daha çok nasıl desem Pas yapan bir takım oluşturmadı. Sadece uzaktan şutlar üretmen. Prandelli ise yeter ki gol yemeyelim taktiğiyle oynattı takımı. Gelirse gelir, gelmezse gelmez taktiğiyle oynattı. İkisinde fark arasında Mancini bence daha iyiydi. Her neyse. Önemli soruları biliyorum. Bayağı bir soru var ama daha önemlileri lazım. Bu arada şunları da hatırlatayım. Bize Ortam Futbol 123.tr.gg'den de bize ulaşabilirsiniz. Bizim sitemiz ve 0502 568 93 76'dan da bize ulaşabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Yakında kanalımızda çoğalacak. Beni oyun manyaklarından da tanıyanlar vardı tabii ama ben oyun manyaklarını artık bırakmak üzereyim ve bırakacağım da. Bundan sonra Ortam Futboldayız kardeş. <laughs> Şimdi geçelim. Bayağı bir çene yaptık biz de dur ya. Kedi sikeceğim, bir rahat dur ya. Amına koydum. Geleceğim oraya göstereceğim ben. Hangi kedisini artık bilmiyorum ki. Alacağım sonra beni evdekiler dövüyorsun. <laughs> Dövmüyorlar, kızıyorlar. Ya bana ne hakikaten kedilerden yasasınlar dışarıdan neyse. Evet. Bugün Konyaspor'un bu kadar fark yemesinin sebebi nedir? Şimdi Konyaspor maça başlarken 10-15 dakika ya da 20-25 değil de 20 dakika, 5, 10, 15, 20 dakika yani iyi, maçın iyi taraflarından birini oynadı. Yani iyi istediği pas yaptı, istediği mücadele etti. Ama Galatasaray'da yani biraz daha şeydi. Biraz kötü başlamadı maça ama mücadele eden Konyaspor'du. Ama sonra Umut'un golü Galatasaray Sneijder'le öbür üst taraftan iyi pozisyonlar buldu. Ve birini değerlendirecekler sonra da Belek top pozisyonlarının kornerinden golü geldi. Umut'un golü. Sonra Konyaspor beraberlik için yaklaştı Galatasaray'ın karşısına ama Evren'in golü Aykut Kocaman'ın bütün kurallarını bozdu. Yani bütün kurallar demişim mesela bütün taktiğini bozdu. Ama Galatasaray'da çok iyi futbol oynadı bugün. İyi mücadele etti. İyi ayağını top tutan Galatasaray verdi. Ve Burak'ın golleri hatalı ne kadar gol olsa da Galatasaray yine yılmadı. Yani mücadeleyi bırakmadı. Ve gitti. Üçüncü golü buldu. Dördüncü golde Sabri'nin ve Selçuk'un payı vardı. Selçuk attı. Sabri'yi bindirdi. Burak kafayı tuttu. Gol oldu. Orada bence Belek'in çok hatası var. O pozisyonda Belek'in açılmaması lazımdı ama Belek kalede olsaydı ne olurdu bilmiyorum. Beşinci golde de Sneijder'in arkasında Hamit'e geldi. Hamit'e geldi. Sneijder'in vuruşundan sonra ama Sneijder orada Burak'ta Umut'tan sekti. Sneijder vurdu direkten, Hamit vurdu topu gol. Bu kadar basit gol oldu. Maçın açıklaması derseniz maçın açıklamasında Galatasaray'ı iyi mücadele etti diyorum ben. Evet, geçelim soruyu. Maçın nedeni Galatasaray erken golleri buldu. Konyaspor dağıldı tabi. Ama tabii ki durup dururken de dağılmadı. Galatasaray topunu da dağıttı Konyaspor'un defansını. Açıklama bu.
Evet, bir tane daha soru buldum. Hamza Hoca'nın sizce Arsenal'da 4-1 yenilmesinin sonucunda neden bu kadar fark yediler ve bu kadar ay amına koyayım yani soruyu. Durun 2 dakika. Ha. Galatasaray'ın bu sezon ilk defa 2'den fazla gol atmasını nasıl değerlendiriyorsun? Evet. Nasıl değerlendiriyorum Galatasaray'ın bu sezon 2 golden fazla atmasını? Biliyorsunuz Prandelli döneminde en fazla 2 gol attı. 2'den attığı golden fazla gol mü yedi bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle öyle yani. Her maçta 4 tane zaten amına koyayım Şampiyonlar Ligi'nde. Yaklaşık bir Anderlecht maçı hariç. 5'ten 4 taneydi. Değil mi? Evet. Amına koyayım o kadar oldu mu lan? 8 şeyden 8 Arsenal'dan 8 de Dortmund'dan etti 16. 2 Anderlecht'ten 18. 1 Anderlecht'ten 19. Beşiktaş'ın rekorunu kırdılar. Tebrik ediyorum. Vallahi yani. Prandelli'yi tebrik ediyorum bu dolayışından doğru. Yani bu dolayışından doğru Prandelli'yi tebrik ediyorum yani. Ona koyarım. 19 gol nedir lan? Nedir 19 gol? Nedir amına koyarım böyle işi. 19 gol nedir ya? Ne kadar Galatasaraylı olsam da Beşiktaş dese itiraz ederim. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Ama bu kadar kötü futbol oynanmaz ya. Oynanmaz abi. Yeter. Benim de bile burama kadar geldi yani bir yorumcu olarak. Evet. Bence Hamza Hoca'nın çok etkisi var. Prandelli olsaydı bu maçı 5-0 kazansın Prandelli. Sana söylüyorum. 10 maç yenilse istifa etmez. Kendisi. Hayatta istifa yok. Ya da Anderlecht'i yenseydi Prandelli asla bu takımdan gitmezdi. EFA X'de Galatasaray asla Prandelli bu takımdan gitmek hiç istemez. Yok neymiş? Hedefimiz Avrupa Ligi. Hedefimiz Süper Lig. Gördük hedefinde Başakşehir'den 4 tane yedi. Trabzon'dan 3 tane. Böyle olmaz abi ya. Yapmasınlar yani. Galatasaray'ı rezil etmek için elinden geleni yapmadı. Tabi Prandelli Galatasaray'ın yeni düşünüyordu ama bir İtalyan'ın gelmesi yanlış bir seçim. Türkiye'nin T'sini bilmeyen adam gelmiş. Galatasaray'ın G'sini bilmeyen adam gelmiş Galatasaray'ı yönetiyor. Yapmasınlar yani. Lucescu gelirse farklı mı olurdu? Farklı olurdu bence. Daha başka bir Galatasaray görürdük bence. Evet, son 2 dakikamız ilk part için. İlk parttan sonra ikinci partımızı çekeceğiz video olarak. Maalesef. Sonra yapalım.
Sizce Galatasaray 4. yıldız takmanında Hamza Hamza ile iyi ilerliyor ve şampiyonluk için iyi bir kadrosu var mı? Uzun bir soru, bunu 2 dakika cevaplarız ve videosu andırırız. Yani şöyle bir şey var. Şimdi Hamza Hoca geldikten sonra Galatasaray iyi bir futbol oynamaya başladı. Galatasaray'ın 11'ini söylesem Muslera, Sabri, Semih, Chedjou, Teis desen Emre, Selçuk, Melo ve soldan Sneijder, Umut ve Burak 4-4-2 11 ile çıksa. Ama Prandelli bir maçta çıkarsın bu 11 ile. Diğerleri hadi diyelim 1 2 3 tane, 3 tane de 1 2 tane de eşlik yaparsın. Ama Prandelli amına koy bir taarruz sokuyor, bir Hakan Balta'yı, bir Teis sokuyor. Yani bir karar vereceksin. Bir Semih'i koyuyor, bir Chedjou'yu koyuyor, bir Sabri'yi Veysel'i, bir Semih'i, bir Kore'yi, bir Chedjou'yu, bir Kore'ye. Böyle olmaz. Ya Sabri ya Veysel'i. Ya Sneijder'in yerine ya Emre'yi, ya Selçuk'un yerine ya Yekta'yı, ya Melo'nun yerine Yekta'yı. Emre'nin yerine Bruma'yı, Umut'un yerine Burak'ı, Burak'ın yerine Umut'u hiçbir zaman çift forvet 4-4-2 ile oynadığını görmedim. Görmedim. Ben ise görmedim. Görmedim. Gördüysem de 4-4-2'ye, görmedim demek lafımı da geri çeksem ne kadar da 4-4-2 ile düzgün bir futbol oynadığını Galatasaray'ın görmedim. Bir Galatasaray'ın nasıl desem hiçbir tane iyi maç oynadığını görmedim. Bir güzel Galatasaray ruhuyla oynadığını görmedim ben. Ben şahsen görmedim. Ben görmedim. Ama Galatasaray şimdi yaparsın diyelim Teis'i çıkartır, Hakan Balta'yı koyar, Emre Çolak'ın yerine Bruma'yı koyar. Bunlar normal değişiklikler ama Galatasaray 5 oyuncu birden farklı oyuncu oynatılır mı ya? Oynatılır mı oğlum? Ha? Kendimi çok şey yaptım. Son 52 tanemiz. 52 saniye. Yani Galatasaray'ın şampiyon olacak bir kadrosu var. Böyle giderse de şampiyonluğa ulaşır mı bilmem ama şu an Beşiktaş var, Fenerbahçe. Buyur. Boş konuşuyorlar. Hiller. Her neyse bu kadar. Hadi görüşürüz.